Nepal e, küçük bir ülke, çok e, fazla büyük değil, nüfusu da e, az ve doğa harikası e, bir ülke. Tabii ki Himalayalar ve Everest'le öne çıkıyor. Everest dünyanın zirvesi, e, çatısı sekiz bin sekiz yüz elli metre e, olduğu için e, oldukça e, ilgi çeken bir yer. E, ve isteyenler e, sabahları erken küçük bir uçağa binip, küçük dediğim on otuz kişilik bir uçakla Everest zirvesini görüp geliyorlar ve daha sonra Katmandu Vadisi'ni gezmeye başlıyoruz. E, dünyanın en zengin su yataklarına sahip. Fakat ne yazık ki bu suyu değerlendirecek bir altyapısı olmadığı için e, bunu değerlendirip e, bir ülke ekonomisine katkı getirecek şekilde değerlendiremiyorlar. İnsanları çok sakin, e, samimi, cana yakın, yardımsever insanlar. Dolayısıyla Katmandu Vadisi'nin insanları, e, Nepal'in insanları kendilerini hemen iner inmez e, havalimanına kendilerini sevdiriyorlar. E, ve kaldığımız yerlerde, Katmandu Vadisi'nde kaldığımız yerlerde bize oranın geçmişini ve Malla e, hükümdarlığından kalan kültürü bize hatırlatan, anımsatan ve yaşatan yerler oluyor. Katmandu Vadisi'nde e, vakti zamanında on yedinci yüzyılda üç tane e, krallığın bulunduğu yer vardı. Bhaktapur, Katmandu şehri ve Patan. E, bunları ziyaret ediyoruz ve ölülerin yakıldığı yerleri görüyoruz. Ganj'ın kolunun kolunu olduğu varsayılan e, kutsal Bagmati Nehri geçiyor Katmandu Vadisi'nin içinden. E, biz de burayı ziyaret ederek ölüleri nasıl yakıyorlar, yaktıktan sonra e, külleri suya atılıyor. E, bu onların günlük yaşamında ve hayatında bir yer tuttuğu için e, buraları gezip ziyaret ediyoruz. Nepal yemekleri de e, gene vejetaryenler için oldukça e, cennet e, varsayabileceğimiz bir yer. Baharatları çok kullanıyorlar. Masala çayını yaparlar. Sütlü ve baharatlı çay. E, lassi dediğimiz diye adlandırılan e, tatlı ayranı yaparlar. Mangolu, e, muzlu e, ve e, sebze yemekleri ağırlıklı yenir. Çapati diye adlandırılan hamursuz ekmekleri vardır. E, bu açılardan e, hem Hint yemeğine biraz yakın durur, hem de Özbek mantısı diye tanıdığımız buharda pişmiş olan mantılardan yaparlar. Bunun kah tavuklusu, kah sığır etlisi, kah vejetaryen Vejetaryenler için e, vejetaryen opsiyonlu sebzelisi var. Onları tadıyoruz. Oranın öne çıkan Momo isminde bir e, mantısı var. Buharda pişen mantısı. Nepal'de yine Himalayalarda olduğu için e, paşminası ve kaşmiri ile öne çıkan bir yer. E, oldukça e, hafif, sıcak tutan e, bir madde, çok e, bir yün e, kaşmir. E, ve genellikle e, Nepal'e gittiğimizde baharatlar, Darjeeling ve Assam çayları yine aynı şekilde orada da yetiştiği için e, Darjeeling ve Assam çayları e, almak mümkün. Alışveriş açısından bibloları, e, tahta işçiliği çok gelişmiş Nepal'in. E, Kaşmir, tahta el işçiliği, halı, çay diye e, kısaca alışveriş imkanlarını e, özetleyebiliriz. Nepal'de Katmandu Vadisi kültürünü deneyimlemek ve e, tanımak istediğimiz için Katmandu şehrinde kalıyoruz. E, ağırlıklı şehir merkezinde, e, kah Tibet mahallesine yakın e, Badgaon'da, e, kah e, Tamel bölgesine yakın yerlerde kalıyoruz ki e, akşamları e, gezmek istersek e, keyfe keder bir şekilde çıkıp rahatlıkla gezip otele e, dön- kaldığımız yere dönebilelim e, diye. Aynı zamanda Katmandu'da e, stupa dediğimiz Budist tapınaklar var. Fakat tapınak derken e, tapınağın içine girilmiyor, etrafı tavaf ediliyor. O açıdan e, bu tür mahallelerin olduğu, stupaların olduğu Tibet Mahallesi diye adlandırılan Badgaon'a e, da ziyaret ediyoruz. Orada Tibetliler e, bin dokuz yüz elli dokuzdan e, itibaren Çin e, tarafından Tibet istila edildikten sonra e, yaklaşık kırk bin elli bin kadar Tibetli e, göçmen almış e, Nepal. bin dokuz yüz elli dokuz yılından sonra olmuş ağırlıklı bu. Onların da mahallesi ve büyük bir stupaları var. Asya'nın en büyük stupası. E, o mahallede de Tibetlileri görmek, mahallelerin arasında gezmek, o e, Tibet e, ve Nepal mahalle havasını solumak e, açısından oldukça enteresan, ilginç. Küçük dar sokakları, etrafını tavaf eden, stupanın etrafını tavaf eden e, Tibetlileri gözlemlemek ve batılı olup da Budizme geçmiş e, olanların ziyaret ettiği bir yer olduğu için e, de aynı zamanda e, ilginç. Orayı da görmek açısından Katmandu şehrinde konaklıyoruz.